Dakikalarda Oğulcan Çağlayan'la ilgili bir son dakika bilgisi de gelmişti.
Evet, evet.
E, hemen oradan başlayalım isterseniz. Lisansı çıktı Oğulcan'ın. Günlerdir, belki de haftalardır çok konuşulan bir konuydu. Son günlerde tansiyon da artık çok yükselmişti. Karşılıklı açıklamalar çok sertleşmişti. E, bir taraftan da uzun süredir oynamayı bekleyen bir futbolcu var.
Aynen.
Serkan Korkmaz e, lisansı çıktı.
Ee, ben süreci çok kısa özetlemem gerekirse gerçekten irrasyonel bir süreçti.
Tabii.
Ee, inanılmaz bir para cezası bu. Konu Galatasaray Kulübü ile Çaykur Rizespor Kulübü arasında değil. Konu Oğulcan ve tabii Oğulcan'ın temsilcileri, menajeri, avukatıyla e, Çaykur Rize arasındaki bir konuydu.
Hı hı.
Galatasaray'ın olaya giriş şekli, para cezasının irrasyonelliği ve aslında o cezayı verme yetkisi olmayan bir federasyon kurulu tarafından verildiği iddialarıyla falan çok farklı bir şeye. Hatta bazı iddialara göre kişisel problemlerin yansıdığı bir oyun alanı olarak. Hani biz seninle problemimiz var. Burada yayında herkes, hiç kimse bir şey anlamıyor. Ama dışarıda başka bir oyun sahasında Murat üzerinden hesaplaşıyoruz. Murat yıpranıyor. Şimdi Oğulcan'a, Oğulcan gerçekten e, bu olaydaki en masum çocuk. Ya sen de diyeceksin ki kardeşim niye feshediyorsun durduk yerde altı hafta kala sözleşme. Oğulcan'ın yaşına bakın, hayat deneyimine bakın, hukuk bilgisine bakın, spor hukuku bilgisine bakın. Bunları profesyonellerinin yapması lazım. Ben hani burada bir şey söyleyeceğim ama bağlayıcılığı da olmasın. Her türlü diyaloğa açığız. Ben iletişim kurmaya da çalıştım. Hani o, ulaştım da onlar benimle konuşmadı anlamında bir şey demiyorum. Ama yani Oğulcan'ın profesyonelleri, profesyonel kadrosu artık avukatı, menajeri.
Hı hı.
Her kimse bence buradaki en hatalı figürler onlardı. Bak en masumu da Oğulcan'dı. Hele hele Galatasaray Kulübü'nün falan konuda Galatasaray Kulübü sıfır hataya yakın oynamaya çalışırken başına bunlar geldiğinden dolayı ve bir de bir yönetim değişikliği oldu biliyorsun Galatasaray'da. Ee, ilk yönetim de tepki koymuştu. Onlar da gerekli başvuruları yapmıştı. Yani olaylar çok abuk subuk yerlere gitti. Ben en çok Tahir Kıran'a e, üzülüyorum diyeyim. Geldi, sorunu kucağında buldu. Çok pozitif açıklamalar yaptı. Değil mi Murat?
Evet.
Yani Tahir Bey gerçekten bir kere Galatasaray ile Çaykur Rizespor arasında olan başka bir sorunun, gerilimin sosyal medyasıyla kulüpler arasında varsa diye ona dair inanılmaz pozitif açıklamalar yaptı. Galatasaray Kulübü ile de iletişim kurdu. Fatih Terim'in çok hoş açıklamaları oldu.
Evet.
Değil mi? Her sorun tam hallediliyor derken tekrar bozulup bambaşka yerlere çekilince e, hatta Sayın Başkan Vekili e, Rezan Epözdemir'le bir karşı karşıya gelme, birbirlerine yanıt verme, açıklamalar durumu doğdu.
Rezan Epözdemir, evet. Evet.
Anlamsız bir noktaya gitti. Ama her şeyin temelinde irrasyonel ve gerekçesi anlaşılamayan bir para cezası yatıyor.
Bak altı maç oynamama cezası verebilirsin. üçe indirdin, indirmedin. Ama ben sorarım neden? Dersin ki bana şundan mevzuattaki iki, ikinci e, maddenin B bendine göre dersin. Peki bir milyon iki yüz bin euro para cezası neden, kime, niçin? Futbolcuya veriyorsun. E, ödeyen Galatasaray. Neyse. E, sonuçta ben yapıcı tavırları olan bu süreçteki herkese helal olsun diyorum. Sonucu, sonucunda Oğulcan'ın artık futbol oynama özgürlüğüne kavuşmasından dolayı da mutluyum.
Evet.
Gerçekten kıymetli ve genç bir oyuncu. Galatasaray'ın rotasyonunda zaten ciddi ve büyük bir forma savaşı vermesi lazım her şeyden önce. Ama çocuk onu bile yapamadan sivil kıyafetlerle, beyaz gömlekle kenarda oturuyor.
Ha, öyle mi dersiniz?
Oğulcan bundan daha fazlasını hak ediyor.
İyi bir Oğulcan'ın garanti değil midir yeri on birde?
Değil. Şu an değil. Benim gözümde değil. İyi. Hani Oğulcan'ın en iyi, en iyi haliyle şu anda hani Barış Alper'ler, Kerem'ler şu anda Galatasaray'da, Halil'ler.
İyi bir Oğulcan. E, evet, en iyi performans. Hmm.
Yani Halil Dervişoğlu, Barış Alper, e,
Galatasaray bu
Morutan.
Kerem.
parayı Oğulcan'dan mı alacak şimdi? Nasıl olacak?
Ben onu bilmiyorum.
Niye Galatasaray ödemiş parayı?
Ben onu bilmiyorum ama şimdi o nokta, şimdi açık konuşmak gerekirse bu para cezası zaten bu dava Oğulcan'a açılmış bir dava Çaykur Rizespor tarafından.
Evet.
Bu ceza da ilgili kurullar tarafından Oğulcan'a verilmiş cezalar. Ben Oğulcan bu cezaları çatır çatır ödesin demiyorum ama tüm bu yaşanan hikayenin sonunda konuyu kişiselleştirip bel altına indiren ve bu kadar insanı birbirine sosyal medyada, ana akımda, sokakta düşüren, Oğulcan'a futbol oynatmayan birileri varsa da ortaya çıksın, bir takım bedeller ödesin isterim. Ama buradan ben Oğulcan'ın profesyonellerine de söylüyorum. Kim olduklarını bilmem. Kendileriyle hiçbir kişisel problemim de yok. Ama onların da bence bu süreçte benim farklı farklı kaynaklardan edindiğim izlenime göre Oğulcan'ı yanlış yönlendirmek ve olayları Galatasaray Kulübü'nü de yanlış yönlendirmek hı hı. gibi olayları bu noktaya getiren bir tutumları var gibi duruyor. Açıklamalarını dinler, gerekirse düzeltmeleri yayınlarım, açıklamaları da iletirim.
E şimdi ne oldu? Para, para ödendi. Yani herhalde bitmedi yani davalar karşılıklı.
Ödendi diye bir cümle duydum ben Çaykur Rizespor'un resmi hesabından.
E, lisansı çıkmış zaten canım oyuncunun yani.
Tamam, lisansı çıktı. En sevindiğim nokta o.
E, ama Galatasaray parayı ödeyip e, davalarına devam edeceğini açıklamıştı.
Ve davalar devam ediyor.
Yani gelinen sürece bakıl, bakıldığı zaman büyük fırtınalar koptu, büyük tartışmalar, işte karşılıklı sözler, ifadeler. Yani oyuncu oynayamadı. Ya bu bence diğer kulüplere de bir ders olsun. Yani diğer oyunculara da bir ders olsun. Diğer oyuncuların avukatlarına, temsilcilerine de bir ders olsun.
Bence şöyle,
Yani burada bir
süreçleri yöneti, yönettiğimiz kişilere dikkat etmeliyiz. Ben mesela tıptan anlamıyorum.
Ee, işte diş problemi çıktı yakınımın, onu hastaneye götürdüm. Bilmediğim bir şey benim diş tedavisi. Demek ki orada eğer güvenmiyorsam o an başvurduğum yere destek alacağım bir konu hakkında fikir sahibi birisi olması lazım. Öz amcamın oğlu Arkın abi Ankara'da dişçidir. Onu ararım. Derim ki yani ben Ankara'ya gelemiyorum, sana güveniyorum ama ne dersin abi, böyle böyle bir şey önerdi bana derim mesela gittiğimiz dişçi, değil mi?
Birisine.
Şimdi bence yan rollerde ve kişiselleşmiş büyük isimlerin kavgalarında bu konu badem oldu. Vicdanım ve aklım da şunu söylüyor. bir milyon iki yüz bin euroluk para cezası netice itibariyle Galatasaray Kulübü'nden bir milyon iki yüz bin euroluk bir paranın çıkıp Çaykur Rizespor Kulübü'nün kasasına girmesi hikayesinin sadece bana değil herkese izah edilmesi gerekiyor. Bu kesinlikle Çaykur Rizespor'un suçu değil. Hele hele değişmiş yönetim, Çaykur Rizespor hakkını savunuyor.
Çaykur Rizespor parasını istiyor canım yani.
Rezan Özdemir, Rezan Hep Özdemir de Galatasaray'ın hakkını savunuyor. Ben buradaki e, mantık dışı gelişmeleri biraz e, vurgulamak istiyorum ama. Burada bir gariplik var. Beşiktaş'ta Elneny hata.
Son dakika Arsenal'la görüşmelere başladı siyah beyazlılar.
Müthiş.
Sergen Yalçın zaten bir orta saha istediğini söylüyordu.
Ama şöyle söylemişti. Gedson'u almazsak da devre arasına kadar.
Elneny, yalnız Elneny'den de çok övgü dolu sözlerle bahsetmişti.
Elneny övülmeyecek adam değil ya.
Ee, evet.
Elneny övülmeyecek adam değil.
Sercan Dikme telefon hattımızdaymış. Hemen e, bu transfer gelişmesinin detaylarını öğrenelim. Sercan, söz sende.
E, fikrinde değişme var. Şu an için e, henüz olacak, olmayacak, olumlu sonuçlanabilir tarzında konuşmak için erken. Ancak Gedson transferinden Beşiktaş e, artık bir herhangi bir tasarrufu yok. Bu saatten sonra bu akşam saat yirmi üç elli dokuza kadar yetiştirmek istediği hedefinde olan isim eski futbolcusu Muhammed Elneny e, kadrosuna katmak istiyor. Tabii ki e, artık Arsenal'le sözleşmesi bitecek iki bin yirmi iki yılı itibariyle ama e, şu an henüz sıcak bir gelişme olduğu için Ezgi, Michy Batshuayi transferinde bunu öngörmüştük. Chelsea kulübü e, Michy Batshuayi'nin bir sene uzatıp öyle kiralamıştı. Bu saatten sonra da bir gelişme olabilir bununla ilgili. O yüzden Beşiktaş'ın Muhammed Elneny'yi kiralık ya da bonservisiyle almasıyla ilgili bir e, fikir söylemeyelim. İlerleyen saatlerde daha da şekillenecektir bu durum.
Ee, Sercan, bir dakikam, çok kısa bir şey sormak istiyorum. Bugün malum iki Eylül ve Avrupa için e, son gün bugün. E, eğer bugün gerçekleşemezse de sekiz Eylül'e kadar bu transfer için girişimler devam edecek mi?
Hayır. E, düşük bir ihtimal çünkü Beşiktaş Kulübü Şampiyonlar Ligi'nde oynatabilmek için e,